Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Kupa Ligi bitti ama yeni karakter şu anda gelmedi. Geldiği anda video çekmem için arkadaşlar. Video çekmeyi düşünüyorum ama siz yine de like atıp kanala abone olun. Bildirimleri açın ki videoyu bildirimi size gelsin ve izleyebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki harika bir Brawl Pass kutu açılımı biriktiriyorum. Bu kutu açılımını yapacağız. Burada sadece arkadaşlar enerji ve kutular var. E, kutuların hepsini açacağız. Enerjilerin hepsini de Albay Raf'a bakacağız. E, satın alacağım arkadaşlar Brawl Pass'i ve Samurai Raf'ı deneyeceğiz. Albay Raf'ı da deneyeceğiz arkadaşlar. Bütün Brawl Pass'i açacağız arkadaşlar. Videoda olacağım. E, video kaydını alıp YouTube'a ekleyeceğim arkadaşlar. Bildirimleri açıp kanalıma abone olun. Olursanız videoyu da görürsünüz arkadaşlar. Maalesef karakter gelmedi. Allah arkadaşlar tam videodayken tam zamanında şimdi kupalar düşüyor karakterlerimizin. Hepsi düşüyor. Hepsi düştü, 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 düştü. Hepsi düştü. altı yüz on tane aldık. Karakter geldi mi? Karakter yine de gelmedi. Evet arkadaşlar bayağı bir kupa düştük. Öncelikle e, onu diyeyim. Hepsi beş yüz kupalarda. E, karakterlerimin e, bir, iki tanesi beş yüz doksan dokuz, bir tanesi altı yüz doksan dokuz, e, Shelly beş yüz yirmi dört. Shelly düşmedi mi ya? Shelly düştü, pardon. Evet, Shelly beş yüz yirmi beşti. E, Byron da beş yüz kırk dokuza düştü. Öncelikle Leon'la şöyle bir hesaplaşma açayım. Burada kupa kasalarıma bakın. Hayır arkadaşlar, Leon'la belki kazanamayız ama yine de e, deneyelim. En azından bir yedi yüz kupaya çıkı, çıkmayı deneriz ama öncelikle burada mega kutumuzu tabii ki de açacağız ama büyük kutu bu sefer açmayacağım arkadaşlar. Oranlar böyle, destansı çıkabilir. Bir Piper Frank çıkarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Artık bir destansı istiyorum. Öyle. Hani efsane ve gizemli çıkarsa mutlu olurum ama arkadaşlar destansları da Piper Frank özellikle çok sevdiğim için istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar altı parmağımla bastım, beş dedi. Supercell çok teşekkürler. Evet. Tek hesaplaşma Leon. Arkadaşlar ilk beşe altıya falan girmem benim için yeter. Artı iki kupa lazım benim için. yedi yüz bir kupa olalım yeter. Ee, direkt kutu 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 kutu. Edgar, Edgar, Edgar. Allah ultisi var, ondan korkulur. Arkadaşlar enerjim yok. Bir kişi de bizi izliyor. Evet arkadaşlar, enerji bulamazsak büyük ihtimalle öleceğiz. Ama şansımı deneyeceğim.
Arkadaşlar şurada en azından dokuz kişiyiz arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok çünkü sıfır enerjim var. Şurada biraz duralım. Mortis. Orada Edgar var, bana atlar diye korkuyorum. Sıfır enerjiyle ne yapacağımı çok merak ediyorum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok sıfır enerjiyle. Nita bana gelirse işim bitebilir. Ulti doldurmak en büyük avantaj olacak benim için. Ayısını bana atacak o. O Edgar bana gelmemeli. Ben buradan tüyeceğim ya. Şöyle. Son yedi kişi arkadaşlar. Yine enerjimiz yok. Onun bana geleceği belliydi ama Shelly pusmuş orada ya. Ya eksi iki aldım. Arkadaşlar işte çok tehlikeli çünkü sıfır kutu bulabildim. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Ee, bu haritada Leon olur mu tam emin değilim. Ee, arkadaşlar o yüzden yine tek hesaplaşmada şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü sıfır yani sıfır kutu alabildik. Sıfır kutu alınca da yapacak hiçbir şeyim olmadı arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Ee, en azından şu an kutumuz var. Tamam, bir enerjiyiz. iki üç enerjim daha olursa çok güzel olacak. Aşağıda ikili var ama onu bana yedirmezler diye düşünüyorum. Evet, bir beş enerjili Edgar ve ultisi var. O Edgar beni bitirir. Bull'la takım olduk. Bana bunu saldığı için çok mutluyum. Şu Leon, Leon bana gelmesin. Bull'u korudum arkadaşlar. Kişi sayısının azalmasını sağlayabilirdim ama bir takımım olması daha iyi. Ultim de olmak üzere. Ultim de oldu.
Her yerden bana gelebilir. Ya! Ya gerçekten mi ya? Arkadaşlar sekiz kupa düştü şansımı. O yüzden burada deneyeceğim. Burada kaybedince sekiz, eksi sekiz yiyorum arkadaşlar. Biliyorum. Leon'la haritam uygun değil arkadaşlar. O harita uygun değildi maalesef ya. Leon'u bu kupalara çıkarmak arkadaşlar çok kolay bir işlem değil. Bayağı zor. Çok uğraşmıştım ben Leon'u bu kupalara çıkarabilmek için. Evet, arkalandık. Evet, üçe ikiyiz. Hatta üçe biriz şu an. Edgar ölmezse çok güzel olacak. Şöyle yapalım. Hadi. Ah be. Köşeye bırakmak istedim sekiz bit bana doğru gelecek diye ama olmadı. Yapabiliriz. Güzel güzel güzel. Kötü değil şu an diyeceğim. Crow geliyor. Çok dikkatli oynamalıyız. Crow doksan beş canlı yaşıyor. En azından topu uzaklaştırdık. Önemli olan oydu, topun gitmesi. Kalemize yakın olmasın. Benim ultim de olsa çok güzel atak yapacağız. Ve bu sefer gol. Evet. Artı sekiz çok güzel olacak ama yedi yüz kupa kalacağım. Hayır ya. İçine girerim. Öyle daha güzel olur diye düşündüm ama. Tamam hadi. Hadi Shelly yapar mısın? Maalesef Shelly öldü. Hayır be. Öldüm arkadaşlar ama en azından bir sıfır yeniyoruz ve on sekiz saniyemiz var. Arkadaşlar. Neyse ben e, videomuz buraya kadar. E, arkadaşlar ben Leon'u yedi yüz kupa yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.